Merhabalar. Bugün size Sentos ile sosyal medya mağazalarınızın nasıl bağlanacağını göstereceğim. Öncelikle ayarlar kısmına tıklıyoruz. Daha sonra buradan sosyal medya ayarları ve Facebook ayarlarına tıklıyoruz. Daha sonrasında mağaza ismi çok önemli olmamakla birlikte ne koymak istiyorsanız koyabilirsiniz. Ardından hangi platformdaki ürünlerinizin sosyal medyada sergilenmesini istediğinizi seçiyorsunuz. Ben buradan Trendyol'u seçiyorum ve kaydet diyorum. Daha sonra buradan çıkan linki kopyalayıp Facebook Business'a giriyoruz. Ardından tüm araçlar diyoruz. Aşağıda ürün ve hizmet satmada ticaret kısmına tıklıyoruz. Ticaret kısmına tıkladıktan sonra satmak istediğiniz ürünleri ekleyin kısmı var. Buradan ürün ekle diyoruz. Daha sonrasında veri akışını seçiyoruz. İleri diyoruz. Sonrasında planlanan akışı seçmemiz gerekiyor. Onu seçiyoruz. Ve sonrasında kopyalamış olduğumuz linki buraya yapıştırıyoruz. Aşağıdaki giriş detaylarındaki kullanıcı adı ve şifre o kadar önemli değil bizim için. İleri diyoruz. Burada ne kadar sıklıkla bunların güncellenmesini istediğinizi siz kendinize göre ayarlıyorsunuz. İleri diyoruz. Satmak istediğiniz para birimini ayarlıyorsunuz ve yükle diyorsunuz. Ürünleriniz şu an Facebook tarafına aktarılmakta. Aktarıldıktan sonra ürünlerinizi buradan düzenleyip Instagram'da ya da Facebook'ta satışa açabileceksiniz. İyi günler, iyi çalışmalar dilerim.